Instagram biyografisine Spotify linki eklemek için şu adımları takip edebilirsiniz. Spotify uygulamasına giriş yaptıktan sonra linkini kopyalamak istediğiniz şarkının yanında bulunan 3 nokta simgesine dokunun. Daha sonra paylaş butonu ve açılan seçenekler arasında bağlantıyı kopyala seçeneği var ise buraya tıklayıp linki kopyalayabilirsiniz. Bendeki gibi bu seçenek yok ise WhatsApp ile devam edin. Son yazışmalardan herhangi birinin üzerine tıklayın ve altta bulunan yeşil butona tıklayarak şarkının linkine bu şekilde ulaşabilirsiniz. Daha sonra bunun üzerine basılı tutun. Rakamlar hariç geri kalan tüm harfleri kopyalayın. Bu şarkının linkidir. Daha sonra Instagram hesabınıza giriş yapın ve profil resminize tıklayın. Daha sonra profili düzenle ve buradan bağlantı ekle seçeneğini seçin. Harici bağlantı ekle butonuna tıklayın ve internet adresi URL kısmına basılı tutup kopyalamış olduğunuz linki buraya yapıştırabilirsiniz. Başlık kısmını isterseniz boş bırakabilir, isterseniz size uygun olan bir şey yazabilirsiniz. Ayarlamalarınızı yaptıktan sonra üstteki ikona tıklayarak işlemi sonlandırmış olacaksınız. Profil sayfanızı bu şekilde kontrol ettiğinizde Spotify linkine ulaşabilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.